Arkadaşlar, yeni ders videosuna hepiniz hoş geldiniz. Kelime öğrenmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her gün on kelime. İlk kelimemizle başlayalım. Laut. Yüksek ses, gürültü anlamlarına gelir. Laut, yüksek ses, gürültü. Örneğimize geçelim. Nicht so laut, das Baby schläft. Nicht so laut, das Baby schläft. O kadar sesli olma, bebek uyuyor. Öyle gürültü yapma, bebek uyuyor. Leben, yaşamak demek. Leben, yaşamak. Sie lebt bei ihrer Schwester. Ihre Eltern leben nicht mehr. O kız kardeşiyle yaşıyor. Ebeveynleri artık yaşamıyor. Das Leben, das Leben, yaşam demek. Leben yaşamak, das Leben ise yaşam. Karıştırmayalım bunları. Biri fiil, biri ise isim. Zaten isim olduğu artikelden belli oluyor. Ar-, e, isimlerin hepsinin başında bir artikel var. Bu da das Leben, yaşam. Das Leben in diesem Land ist teuer. Bu ülkede hayat pahalı, yaşam pahalı. Evet. Das Leben in diesem Land ist teuer. Bu ülkede hayat pahalı. Die Lebensmittel. Die Lebensmittel. Gıda demek. Evet, gıda demek. Lebensmittel bekommen Sie im Supermarkt. Lebensmittel bekommen Sie im Supermarkt. Gıda maddelerini süpermarketten temin edersin. Gıda maddelerini süpermarketten temin edersiniz. Çünkü Sie var orada. Gıdayı. Ledig, bekar demek. Ledig, bekar. Sind Sie verheiratet? Nein, ledig. Sind Sie verheiratet? Nein, ledig. Evli misin? Hayır, bekarım. Ich bin ledig de diyebilirdik. Legen. Legen. Bir şeyi yatay koymak. Legen. Yatay koymak. Legen Sie das Buch auf den Tisch. Kitabı masaya koyunuz. Legen Sie das Buch auf den Tisch. Kitabı masaya koyunuz. Burada bir aksiyon, hareket olduğu için e, legen'in aküzatif olduğunu anlıyoruz.
Der Lehrer, öğretmen demek. Der Lehrer, öğretmen. Unsere Deutschlehrerin heißt Frau Müller. Unsere Deutschlehrerin heißt Frau Müller. Almanca öğretmenimizin adı Bayan Müller. Almanca öğretmenimizin adı Bayan Müller. Deutschlehrerin demiş, yani ee, der Lehrer erkek öğretmen ise die Lehrerin bayan öğretmen demek. Evet. Diğer kelimemiz leicht. Light. Hani İngilizce'de light diye bir kelime var ya, bu da okunuşu benzer zaten. Hafif demek. Der Koffer ist leicht. Der Koffer ist leicht. Bavul hafif. Bavul hafif. Deutsch ist nicht leicht. Deutsch ist nicht leicht. Evet, burada da başka bir anlamını görüyoruz. Kolay anlamına da geliyor. Almanca kolay değil. Almanca kolay değil. Evet, kolay olmayabilir ama öğreneceğiz. Leider, ne yazık ki demek. Leider, ne yazık ki. Leider kann ich nicht kommen. Ich muss zum Arzt. Leider kann ich nicht kommen. Ich muss zum Arzt. Maalesef gelemem. Doktora gitmeliyim. Ne yazık ki yerine maalesef de diyebiliriz pekala. Leise, leise, sessiz demek. Sessiz demek direkt. Seid leise, sessiz ol demek. Seid leise, die anderen schlafen schon. Sessiz ol, diğerleri çoktan uyuyor. Evet. Videomuz burada sona erdi arkadaşlar. Kelime öğrenmeye devam edeceğiz diğer videolarımızda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere öyleyse. Herkese kolay gelsin. İyi dersler, iyi çalışmalar.